Evet arkadaşlar, sizlere bugün iyi pilav nasıl yapılır, tane tane pilav, onu göstereceğim. Burada 2,5 bardak pirincimiz var. İçine yarım yemek kaşığı tuz ekliyorum. Ve burada içine üstüne gelecek kadar soğuk suyumuz olacak. Böylece pirincimizi 15 dakika bekletiyoruz. Evet, burada pilavımızı yaparken şehriyelerimiz kızardı. Şimdi yıkayıp süzdüğümüz pirincimizi ekliyoruz. Pilavımız kavruldu. Bu şekilde 5-6 dakika kavurduk. Ben içine ilk önce bir bardak soğuk suyu ekliyorum. 2 bardak. Üçüncü bardağımız. Dördüncü bardağımız. Burada 2,5 su bardağı pirinç var. Yani 4 su bardağı su eklememiz gerek. Normalde ben yani ölçülü yapmıyorum da size bugün gösterme amaçlı. Yani 4 bardaktan birazcık eksik de olabilir. Gerekli olursa yine içine su atarız. Kaynamaya alıyoruz. Kaynayınca altını kısacağız. Bu elektrikli ocaklarda kaynamaya alınca böyle taşın sıcaklığına pişiyor. Yani ama gazlı ocaklarda tabii ki en kısık ayarı alıp yavaş yavaş pişirmeniz lazım. Ben tenceremin ağzını kapatınca bir daha açmayacağım. Bu AMS'ler de biraz daha farklı pişiyor. Pişince görüşmek üzere. 20-25 dakika sonra. Evet, pilavımız suyunu çekmiş. Gördüğünüz gibi böyle delik delik olmuş üstü. Karıştırıyoruz bir sefer ezmeden.
Yeniden kapatıyoruz. Serviste görüşmek üzere. Evet, pilavımızı servis yaptık. Şimdi patatesimizi fırından çıkarttık. Pişti. Patatesimizi de servis yapacağız. Biraz tabak sanki dar oldu. Evet, patatesimiz de hazır. Fırında kremalı patates. Yanına salatamız da hazır. Gördüğünüz gibi yeşillikli yaz salatası. Evet. Pilavımla kremalı patatesim servise hazır. Lütfen videoların devamını gelmesini istiyorsanız abone olmayı, yorum yapmayı, paylaşmayı unutmayın. Sizlere hoşça kalın diyorum.